Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuh. Kıymetli kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün inşallah Lütuf Yolu sohbetlerimizden 17.sine ulaştık. Bugünkü sohbetimizin mevzuu tevbenin lüzumu üzerine olacaktır. Kıymetli Ali Osman Dağlı hocamızın kitabına takibe devam ediyoruz inşallah. Ehabbul amali ilallah edvamuha ve in kalle. Allah katında amellerin en sevimlisi, en faziletlisi az da olsa devamlı olanıdır. Muhterem kardeşlerim, bu vesileyle inşallah yani periyodik bir şekilde sohbetlerimize devam edeceğiz biiznillahü teala. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Sallu ala Resulina Muhammed, sallu ala tabibi kulubina Muhammed, sallu ala şefii zunubina Muhammed. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Ve ufevvidu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad bi elfi elfin la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allahümme salli ve sellem ala seyyidina Muhammed. Muhterem kardeşlerim, her zaman belirttiğimiz gibi her sohbetimizin başında inne estekal hadisi kitabullah. Sözlerin, kelamların en güzeli Allah'ın kelamı, kitabı ve inne eftalel hedyi hedyu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Yolların en güzeli de Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yolu. İnne şerrel umuri muhtesatuhâ ve külle muhtesetin bid'atun. Ve sonradan uydurma moda olan bütün bu yenilik diye dinde olan tabir ettiğimiz şeylerin hepsi bidattir. Ve külle bid'atin dalaletin, külle bid'atin dalaletun ve bütün bidatlar da dalalettir ve külle dalaletin finnar ve bütün dalalette olanlar da ateştedir buyuruyor Peygamber Efendimiz. Allah bizi muhafaza eylesin. Ehli sünnet itikadımız bu veçile Allah'ın kitabına, daha sonra Peygamber Efendimizin yoluna, sahabelerinin yoluna ve onun ashabının, tabi'un, tebe-i tabi'nin yolundan müçtehid imamlarımızın tarikiyle devam edeceğiz inşallah. Evet, bugünkü sohbetimizin mevzusu az önce de söylediğim gibi tevbenin lüzumu üzerine olacaktır. Kıymetli kardeşlerim, Sadece peygamberlere mahsus olan bir özellik de masum olmalarıdır. Masum olmaları ne demektir? Onlar küçük büyük günahlardan korunurlar. Yani peygamberler küçük veya büyük günah işlemezler. Ama diğer Ademoğlunun her birinden, hepsinden bu günahlar meydana gelebilir, sadır olabilir. Ama şunu da bilelim ki günahkarların da en iyisi tövbe edenleridir, tövbekar olanlarıdır. Şimdi küfürden imana dönmek kafirlerin özelliğidir. Küfür üzere olan nedir? Kafirdir. Onlar tövbe edip imana dönerlerse kurtuluş ererler. Kötülüklerden iyiliklere dönmek de fasık olanların <clears throat> nesidir? Bir tövbesidir. Yani fasıklar, devamlı kötülük işleyen insanlar bu kötülüklerinden tövbe istiğfar edip dönerlerse bu da onların hayra yönelmesidir. Kötü huylardan iyi huylara dönmek de ebrarın, yani iyilerin tövbesidir kıymetli kardeşlerim. Yani hepimizin bir takım kötü huyları olabilir. Bunlardan dönmek de nedir? İyilerin tövbesidir ve faziletidir. Masivadan Hakka, Allah'a dönmek de velilerin ve nebilerin, peygamberlerin tövbesidir diyebiliriz kıymetli kardeşlerim. Şimdi tövbenin de <clears throat> kendisine göre bir takım özellikleri, yani farzları demeyelim de gereklilikleri vardır. İnsan tövbeyi ne için yapmalıdır? Sadece ve sadece Allah rızası için yapacak yani. Onu yaptıktan sonra da bu tövbenin sinden, yani günah işlemiş olduğu o artık ne için tövbe ediyorsa ondan ciddi manada gerçekten içinde bir pişmanlık bulunması gerekir. Yani önce Allah'ın rızasını gözeterek tövbe edecek ve bu tövbesini yaptığında geçmiş günahlarından pişman olacak ve bunu bir daha da yapmamaya azmı cezmi kastedecek. Yani gücü yettiği halde bir daha yapmamaya azmetmesi gerekir. Gücü yetmezse herhangi bir vesileyle de bu tövbesini bozarsa o tövbe tövbe sayılmaz kıymetli kardeşlerim. Şimdi Allah'a yönelen bir kalp ne olması lazımdır? O yönelişi Allah'ın rahmetini almaya insanın vücudunun, kalbinin, yani maddi manevi hepsinin hazır olmasıdır. Kardeşlerim, şimdi bir kirli bardak düşünün. Yani içinde işte ayran içilmiş, süt içilmiş veya buna benzer bir bardak veyahut da yemek yenmiş, beklemiş bir gün, iki gün, üç gün, 5 gün ve bir yıl beklediğini düşünün. Böyle bir kaptan yemek yemek istiyorsunuz. Yani kim bu kirli bardağa günlerce, aylarca, yıllarca beklemiş kirli kaplara bir içecek, yiyecek koyar da bundan yer acaba? Yani o içine koyduğunuz temiz olan içecek, yiyecekler de ne yapar? Dolayısıyla kirlenmiş olur. Öncelikle ne yapmamız lazım? Yani bunu o kirden arındırıp tertemiz bir hale getirmemiz lazım. Yediğimiz, içtiğimiz şeylerden de tad alalım. Yani insanlar bir kalpte hem günah hem Allah'ın rahmeti, iyilik ikisi aynı anda bir arada bulunursa işte buna benzer bir durum meydana gelir. Dolayısıyla Allah'a yönelen insanın kalbini tertemiz etmesi lazım. Bu da neyle olur kıymetli kardeşlerim? Tevbe, istiğfarla olur. Bunu dikkate alalım. Dolayısıyla dünyada insanın, her zaman söylüyorum, şurada nefes aldık, vermeye garantimiz yok. Aldık, verdik ve almaya garantimiz yok. Bunu biliyoruz ama insan yine de ümitler ve hayaller içerisinde yaşadığı için bunu tam idrak edemez. Dolayısıyla biz biraz uzak örnek verdiğimiz zaman veya geçmişin uzağından örnek verdiğimiz zaman insan daha iyi idrak edebilir. 200 sene sonra, yani 2225 yılında hangimiz bu dünyada olacağız? Şöyle bir oturalım da gerçek manada düşünelim. Bunun mümkün olmadığını hepimiz anlayacağız. Nasıl ki 200 sene önce burada yaşayanların şu anda olmadığı gibi. Ama dediğim gibi nefesimizin bile bir garantisi yok. Dolayısıyla Allah'a yönelmekte geçen her nefeste bile gecikmiş sayarız kıymetli kardeşlerim. Cenab-ı <clears throat> Mevlamız her Ademoğlunun dediğimiz gibi az önce de söyledik, hata işleyebileceğini, günah yapabileceğini ama aciliyetle bundan dönüp tövbe istiğfar etmesi gerektiğini bize değişik şekillerde kitabında, Peygamber Efendimizin sözlerinde bildirmiştir kıymetli kardeşlerim. Nitekim Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur bir hadis-i şerifinde: Küllü İbni Adem hattaun. Her Ademoğlu hata eder. Ve hayrul hattaine, ve bu hata edenlerin en hayırlısı ise ettevvabun. Bunlar tövbe eden kimselerdir. Yani insan hata işlediği zaman hemen arkasından ne yapacak? Tövbe ederek kalbini temizleyecek kıymetli kardeşler. Yani buyurun kardeşim. Evet. Yine Peygamber Efendimiz bir başka hadis-i şerifinde "Ettaibu mine zembi", günahlarından tövbe eden kimse kemen la zembe lehu, hiç günah işlememiş gibidir buyurmuştur. Yani bakın dinimizde ne kadar güzel kolaylıklar var. İnsan bilerek bilmeyerek bir hata yapar, bir tövbe günah işler ama hemen arkasından bunu temizleyip Allah'ın rahmetine açık bir kalple Allah'a yönelme şeyi vardır kıymetli kardeşlerim, fırsatı vardır.
Siz ne kadar büyük günah işleseniz de Cenab-ı Mevlamız onu affeder, affetmeye de kadirdir ve o tövbeleri edenleri çok sever ve merhametlerinde merhametlisidir. Estaizu billah Zümer suresinde Cenab-ı Mevlamız şöyle buyurmuştur. Ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim. Yani ey kendileri aleyhine, yani günahta aşırı giden kullarım. Esrafu ala enfusihim. La taknetu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyiniz buyuruyor. İnnallâhe yağfiru zunube cemi'a. Cenab-ı Mevla yani Allah bütün günahları affeder. İnnehu huvel gafurur rahim. O nedir? Çok bağışlayandır ve çok merhamet edendir buyurmuştur Cenab-ı Mevlam. Bu tövbe kapısını bize açık bırakmıştır kıymetli kardeşlerim. Yine Araf suresinde Estaizu billah ve rahmeti vesiat külle şey. Rahmetim her şeyi kapsamıştır buyurmuştur Cenab-ı Mevlamız kıymetli kardeşlerim. Yine bir hadisi şerifte Resulullah Efendimiz sebakat rahmeti gadabi fehuve indehu fevkal arşi. Rahmetim gerçekten gazabıma galiptir buyurmuş. Bu da kendi katındaki kitapta mevcut olduğunu Cenab-ı Peygamber Efendimiz bize bunu bildirmiştir kıymetli kardeşlerim. Yine Peygamber Efendimiz Cenab-ı Mevla'nın rahmetinin 100 parçaya ayrıldığını, 99'unu kendi katında tutup birini yeryüzüne indirdiğini bize haber vermiştir. Bu sebeple de bu yeryüzüne inen %1 rahmetinden dolayı da bütün varlıklar birbirine rahmet eder. Hayvanlar yavrusunun üzerine basacağı endişesiyle ayağında çekip kaldırırlar buyurmuştur kıymetli kardeşlerim. Evet, önemli bir hususla kıymetli kardeşlerim, insanlar günahın küçüğü büyüğü demeden ısrarcı olan, bilhassa da küçük günahlarda ısrar eden kişilerin çok dikkatli olup bu huyundan aciliyetle vazgeçmesi lazım. Çünkü günahlarında ısrar eden kişiyi fasıklığa götüren bir yoldur bu ısrar ve günah işlemeye devam etmek. Yine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz La sagirete ma'al esrari ma'al israri ve la kebirate ma'al istiğfari. Israr etmekle küçük günahlar küçük kalmaz, istiğfar etmekle de büyük günahlar kalmaz buyurmuştur. Yani sizin ısrarla yaptığınız küçük günahlar sizi daha büyüğüne, daha kötüsüne götürür. İstiğfar ettiğiniz zaman da günahlarınız büyük de olsa Cenab-ı Mevla onu ne yapar? Affu mağfiret eyler inşallah kıymetli kardeşlerim. Evet. <clears throat> Tövbe eden kimselerin Cenab-ı Allah'ın rızasına ulaşmasındaki en mühim haberlerden bir tanesi de kıymetli kardeşlerim, Allah'ın lütfu karşısındaki nankörlüğünün, günahkarlığının farkına varıp pişman olması ve Hak Teala Hazretlerinin onu sevdiği kulları arasına almasını ümit etmesidir. Cenab-ı Mevla bu günahlarını sevaba çevirmeye de kadirdir. Yeter ki o Cenab-ı Hakk'ın rızasına uygun ameller işlemeye devam eylesin kıymetli kardeşlerim. Yine Bakara suresinde Estaizu billah İnna Allâhe yuhibbut tevvâbîne ve yuhibbul mütetahhirin. Allah çok tövbe edenleri sever, çok temizlenenleri de sever buyurmuştur Cenab-ı Mevlamız kıymetli kardeşlerim. Yine Furkan suresinde Estaizu billah İlla men tabe ve amene ve amile salih ve amile amelen salihan fe ulaike yubeddilullahu seyyiatihim hasenat ve kânallahu gafûran rahîmâ buyurmuştur Cenab-ı Mevlamız. Ancak Allah tevbe edip de inanan ve salih amel işleyenler başka. Allah işte onların kötülüklerini iyiliklere çevirir. Yani kıymetli kardeşim bakın burada bir iyiliğe dönüştürme de var. Allah çok bağışlayandır ve çok merhamet edendir kıymetli kardeşlerim. Yine Bakara suresinde Estaizu billah İllellezîne tâbû ve aslahu ve beyyenu. Tevbe edip halini düzeltip hakkı söyleyenler başka. Feulâike etûbu aleyhim. İşte ben onları ne yaparım buyuruyor? Bağışlarım. Onların günahlarını affederim buyuruyor Cenab-ı Mevlamız. Ve enet tevvâbur rahim. Ve ben tövbeleri çok kabul eden, çok merhametliyim buyurarak samimiyetle tevbe edenlerin mazhar olacakları yüce nimetleri bize beyan eylemiştir kıymetli kardeşlerim. Evet, kıymetli kardeşlerim, tövbenin az önce söyledik Allah rızası için yapılması gerektiğini, pişman olması gerekliliğini ve neyi söyledik?
Tövbenin Allah rızası için pişman olması gerekliliği. Üçüncüsü de onu bir daha yapmamaya azmetmesi, niyet etmesidir. Ayrıca kıymetli kardeşlerim, yine bizim bazı hadis-i şeriflerden çıkarttığımız bir çıkarım ve büyüklerimizin de sohbetlerinde çokça dinlediğimiz, tevbe eden insanların bu eski haline geri dönmemesi için çok önemli bir nokta, altını çizerek söylüyorum. İçinde bulunduğu, o tövbe işlediği ortam ve arkadaşlarından hemen kurtulması gerekir. Yani yerini, yurdunu ve arkadaşlarını değiştirmesi gerekir. Yoksa o kötülüğün, o günahların içerisine bugün düşmezse yarın tekrar düşecektir. Bunu da belirtmekte çok önemli bir noktadır bu. Çok mühim bir konudur. Buna da dikkat edip bu şekilde kötü huylarından, diyelim ki işte bir kumar alışkanlığı olan, kumar günahı işleyen bir kardeşimiz tövbe istiğfar etti. Ben bir daha kumar oynamayacağım dedi ama akşam sabah yine kumarhanede otursa, akşam sabah o kumarbaz arkadaşlarıyla bir arada olsa ne yapacaktır? O kötülüğe yine düşecektir. Aynı şekilde işte bir içki içme alışkanlığı, içki günahı işleyen bir kardeşimiz akşam sabah yine meyhanede veya içki meclislerinde bulunsa ve o arkadaşlarıyla bir arada vakit geçirse ne yapacaktır? Bugün olmazsa yarın o günahına tekrar dönecektir. Dolayısıyla günahların işlendiği yerlerden ve kötü arkadaşlardan ayrılmak bir zarurettir. Böyle tövbe istiğfar eden kardeşlerimiz için söylüyorum. Resulullah Efendimiz Müslim'de rivayet edilen bir hadis-i şerifinde bir şey anlatmıştır. Bize bir kıssa bildirmiştir. Sizden önce yaşayanlar arasında 99 kişiyi öldüren bir adam vardı buyuruyor Peygamber Efendimiz. Bir ara yeryüzünün en bilgin kişisini sordu. Kendisine bir rahip tarif edildi. O da rahibe gidip ben 99 kişiyi öldürdüm, benim bir tövbe imkanım var mıdır diye ona sordu. Rahip de hayır yoktur deyince adam madem tövbe kurtuluş yok, seni de öldüreyim diyerekten rahibi de öldürüyor ve yüze tamamlıyor. Daha sonra içinde yine bir düşünceyle tekrar araştırıyor. Acaba böyle bir bu konuda beni aydınlatacak birisi var mı diye. Yeryüzünde yine en bilgin kişilerden birini soruyor. Ona bir alim tarif ediyorlar. O da gelip 100 kişiyi alime söylüyor. Ben 100 kişiyi öldürdüm diyor. Ve bu 100 kişiyi öldürdüm ama tövbe imkanım var mı yok mu diyor. Alim de şöyle buyuruyor. Evet vardır. Seninle tövben arasına kim perde olabilir diyor. Allah'a karşı yapacağın tövbeye kim engel olabilir diyor. Ancak diyor bu tövbeyi yaptığın zaman Senin bulunduğun yerdeki o kötülükler, o arkadaş çevren devam ediyor. Sen onlardan Allah'a ibadet eden falanca memlekette kullar var. Allah'a iyi kullukta bulunan insanlar var. Onlarla bir arada bulunacaksın, onlarla ibadet edeceksin. Bir daha da kendi memleketine dönmeyeceksin. Çünkü senin bulunduğun yer ve arkadaşların kötü diye ona bir tavsiyede bulunuyor. Bunu da bir şart koşuyor. Adam da yola çıkıyor. İşte durum bu ya. O kendi ayrıldığı memleketiyle varacağı o iyi beldenin arasında adam ölüyor. Yarı yola, yarı yol civarında bir yerde ölüyor. Dolayısıyla rahmet ve azap melekleri geliyorlar. Melekler ihtilafa düşüyorlar. Şimdi rahmet melekleri mi şey yapacak, o kulu alacaklar yoksa azap melekleri mi? Rahmet melekleri bu diyor tövbe istiğfar etti. Allah'a yöneldi diyor. Azap melekleri de diyor ki bunlar adam hiç hayır işlemedi. Yani habire şu kadar adam öldürdü ve hayır da işlemedi diyorlar. Bunlar ihtilafa düşüyorlar. Böyle çekişirken insan kılığında bir melek geliyor. O meleği görünce onu hakem yapıyorlar. O da diyor ki onun yola çıktığı yerle gideceği yer arasını ölçün. Hangi tarafa yakınsa ona göre şey yaparsınız. Muamelede bulunursunuz diyor. Onlar da ölçüyorlar, bakıyorlar. Bir karış o gideceği yere, iyi olan yere daha yakın oldukları için rahmet melekleri teslim alıyor adam. Yani buradan da bu hadis-i şeriften de bize işaret olunan nedir kıymetli kardeşlerim? İşte iyilerle birlikte olmaya gayret edeceğiz yani. Allah hepimizi iyilerle karşılaştırsın, iyilerle bir arada eylesin, sevdiği kulların zümresine de dahil eylesin kıymetli kardeşlerim. Yine Resulullah Efendimiz'e bir sahabi Efendimiz soruyor. Ya Resulallah diyor, eyyul hicre eftal, en faziletli, en kıymetli hicret hangisidir diyor. Kale Seyyidina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor. En tuhcera ma kerihallah. Allah'ın yasakladığı, haram kıldığı şeyleri terk etmendir buyuruyor. Yani bu da bir nevi hicrettir. Allah'ın yasak ettiklerinden de kaçmak çok faziletli bir hadisedir kıymetli kardeşlerim. Onun için kötü huylarımızı terk edip iyi huylara dönmeye, günahlarımızdan istiğfar edip iyi ameller işlemeye gayret göstereceğiz kıymetli kardeşlerim. Bir de insanların yani işlediği günahları, gizli işlediği günahların tövbesini de gizli, Aşikar işlediğinde etrafa zararı olan şeyleri de onlara bildirmesinde aşikare fayda vardır. Ama kişinin kendi günahı olmak üzere gizli işlediği günahları ifşa etmesi de caiz değildir. Yani gizli yapılan şeyi de açık açık ben şöyle günah işledim demesi de caiz değildir kıymetli kardeşlerim. İnsanların da böyle insanları ifşa etmesi o da caiz değildir. Yine bir hadis-i şerifte men setera müslimen seterallahu yevmel kıyame buyurmuştur Peygamber Efendimiz. Her kim dünyada bir Müslüman kulunun ayıbını örterse kıyamet gününde de Allah onun ayıbını örter buyurmuştur kıymetli kardeşlerim. Yani insan sadece işte hırsızlık, içki, zina, kumar vesaire gibi büyük günahlardan tövbe edilir zannetmesin. İnsandan yani günahın büyüğü küçüğü olmaz. Hepimizin hataları, eksikleri, noksanları, günahları olabilir. Cenab-ı Mevlam cemi cümlemizi gerçek manada tövbe edip tövbesinde sabit kalan ve Allah'a yönelen kulların zümresine dahil eylesin kıymetli kardeşlerim. Cenab-ı Mevlam bu sohbetlerin hürmetine, sevdiklerinin hürmetine inşallah cemi cümlemizi kelime-i şehadet getirerek buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek çene kapamayı, imanla kendisine kavuşmayı, cemaliyle müşerref olmayı cemi cümlemize nasip ve müyesser eylesin kıymetli kardeşlerim. Ve Cenab-ı Mevlam inşallah <clears throat> amin. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, sen bizleri sevdiğin kulların zümresine dahil eyle. Sen günahlarımızı affeyle. Sen bizleri bağışla Ya Rabbi. Ya Rabbi sen bizleri bütün kazalardan, belalardan, afetlerden, felaketlerden, musibetlerden muhafaza eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi cemi cümle kardeşlerimizin müşkilatlarını halleyle. Zor durumda olan bütün kardeşlerimize yardım eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi rızıklarını bollaştır, daraltma Ya Rabbi. Dünyanın dört bir köşesindeki zulme uğrayan din kardeşlerimizin hepsine yardım eyle, onları muzaffer eyle Ya Rabbi. Onları Ya Rabbi Yahudilerin, fasıkların, gayrimüslimlerin, zalimlerin şerlerinden emin eyle Ya Rabbi. Yani şimdi ismini kıymetli kardeşlerim sayacağımız işte Gazze'de, Arakan'da, Afrika'da, Sudan'da, bu Doğu Türkistan'daki bütün kardeşlerimize acilen ve acilen Ya Rabbi sen sevdiklerin yüzüsü hürmetine onları sıkıntılarından, onları o zulümden kurtar Ya Rabbi. Dinlerini güzel bir şekilde yaşamalarını, huzurla, saadetle yaşamalarını nasip eyle Ya Rabbi.
Ya Rabbi ailelerimize huzur, evlerimize bereket, işlerimize bereket ve bolluklar nasip eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi senin dinin üzerine, Peygamber Efendimizin yolu üzerine, senin kitabın üzerine yaşamayı ve ayağımızı sabit kalmayı bizlere de nasip ve müyesser eyle Ya Rabbi. Sağlığımızı da daim eyle Ya Rabbi. Sevdiklerin zümresine kabul buyur Ya Rabbi. Dualarımızı kabul ettiğin duaların Mekke'de, Medine'de, Müzdelife'de, Arafat'ta, Vakfe'de yapılan duaların zümresine ilhak eyle Ya Rabbi. Amin Ya Rabbi. Allahümme inni es'eluke bi enne lekel hamde la ilahe illa entel hannanu el mennanu bedi'us semavati vel ardı ya zel celal vel ikram ya hayyu ya kayyum. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme ya müfettihel ebvab ve ya musebbibel esbab ve ya mukallibel kulubi vel ebsar ve ya halikal leyli ven nehar ve ya delilel mütehayyirine ve ya gıyasel müstağisin. Agisna, agisna, agisna bi fadlike ve keremike ya erhamer rahimin. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad bi elf elfin la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ve sallallahu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme inni estahfizuke ve estevdiuke dini ve imani ve nefsi ve ehli ve mali ve evladi fahfazni ve iyyahum min kulli afetin ve belain ve musibetin bi rahmetike ya erhamer rahimin. Subhanel ebediyyil ebed, subhanel vahidil ehad, subhanel ferdis samed, subhane rafi'is semai bi gayri amed, subhane men basatal arda ala ma'in cemed, subhane men kasemel rızka ve lem yensahat, subhanellezi lem yettehiz sahibeten ve la veled, subhanellezi lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad, subhane men yerani ve ya'rifu mekani ve yerzukuni ve la yensani. Evet kıymetli kardeşlerim, hasaten şu günlerde bu uçak kazasında şehit olan kıymetli ordu mensuplarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Ailelerine de sabırlar diliyoruz. Cenab-ı Mevlam milletimizi, devletimizi, ordumuzu her türlü kazalardan, belalardan, afetlerden, musibetlerden muhafaza eylesin. Güç kuvvet versin. Kafire karşı ordularımıza, yöneticilerimize güç kuvvet nasip eylesin inşallah. Allah bizi düşmanın eline bırakmasın. Onların bela ve musibetlerinden de muhafaza eylesin kıymetli kardeşlerim. Allahümme inna neselüke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime. Lillahi teala'l Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina. Tamam.